Aksiyon filmlerini aratmayan kız kaçırma olayında iki kişi yaralandı. Olay Malatya'nın Battalgazi ilçesi Başarık Mahallesi Mehmet Akif Ersoy Caddesi üzerinde meydana geldi. İddiaya göre bir süredir görüştükleri ve kız tarafının evlenmelerine sıcak bakmadığı ileri sürülen N E ile V E'nin içerisinde bulunduğu aracı takibe alan kızın akrabaları trafikte önlerini kesti. Pompalı tüfek ve tabancanın kullanıldığı olayda N E bacak, V E karın bölgesine aldığı kurşunla yaralanırken zanlılar kaçarak uzaklaştı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edilirken yaralılar Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay yerinde inceleme yapan ekipler çok sayıda tüfek kartuşuyla boş kovan buldu. Olayın zanlıları oldukları belirlenen S B ile O B suç aletleriyle birlikte yakalanarak gözaltına alındı. Olayla ilgili başlatılan tahkikat sürüyor.